pH değeri 4 olan 0,1 molarlık bir değerli zayıf asidin 300 mililitresi kaç gram katı sodyum hidroksit ile artansız tepkime verir? Bir değerli bir asidi HX olarak yazdığımız zaman sodyum hidroksitle reaksiyona girdiğinde tuz ve su oluşturacaktır. Bir değerli asit ve bir değerli baz olduğundan dolayı birebir oranda reaksiyona gireceklerdir. O halde HX asidinin mol sayısını bulduğumuz zaman onunla reaksiyona girebilecek sodyum hidroksitin mol sayısını bulmuş oluruz. HX asidinin molaritesi 0,1 molar, hacmi 300 mililitre yani 0,3 litre olduğuna göre mol sayısı 0,03 mol olarak buluruz. O halde 0,03 mol HX asidi ile birebir reaksiyona girecek, artansız girecek sodyum hidroksit miktarı 0,03 mol olarak bulunur. 1 mol sodyum hidroksit 40 gram olduğuna göre 0,03 mol sodyum hidroksit 1,2 gram olarak bulunur. Cevap A seçeneğidir.